Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar nihai set geldi. Bir açacağız bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Hemen bir popülerlikleri okuyalım, ondan sonra nihai sete geçelim. Emre atmış, F7X Claw atmış, Nox Narkus atmış, TDM Arda atmış, RV Leader atmış, AZ Ali, NG Gölge, Lila, Anıl Bey, bir ismini okuyamadığımız arkadaş Ahmet, An 07 36, Milazım, Toxit S2, Panda, yine Teverus'tur. Bunu tanımıyorum. Bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir yine. Yine bir boğazım ağrıyor. Nedense anlamadım. Şöyle bir geçelim. Bir girelim abi şöyle. Böyle bir trailer'ı var. Bence bir tane daha gelecek nihai set. O da böyle herhalde buzla alakalı olacak. Çünkü dikkat ederseniz şurada bak. O şu an gözükmüyor. Ama bu set hem güzel hem AWM güzel. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi şöyle ödüller kısmına bakarsak 3, 3, 6, yani şöyle 3 tane çıkartırsak direkt AWM'yi alacağım. Artık set çıkar mı çıkmaz mı ona bakacağız arkadaşlar duruma göre. <clears throat> Belli mi olur? Belki şansımız olur. Bir kere bir bastım 10 UC ile. Onda da klasik sandık çıktı. Şuralardan da tabii şeyler gelecek değil mi? Bak bunları unutmayalım. Bir şey de yokmuş. Ha şurada şey var. Sonra diyorsunuz abi oraya bakmadım falan filan. Hadi bakalım. Ödülleri göster kısmında ne var? Ha burası var. Yani set iyi bence. Güzel güzel. Hadi başlayalım bakalım. Şu an yarım saat oldu geleli. Ne oldu? Ha, direkt mi geliyor böyle acaba? Aynen direkt geliyormuş. Animasyonu bu şekilde. Süreli, aa paraşüt süresiz geldi. Sürelisi de var da süresiz bir tane paraşütü çıkardık. Ama başka şey de çıksa keşke. Yani şu materyal falan çıksa.
Bu ne lan? Abi böyle bir şey olmaz. Nasıl yani? Oo, bir tane materyal geldi. Çok iyi oldu. Yani bir tane değil de birkaç tane gelsin. Çünkü çok hızlı gidiyor şu an. Yine paraşüt. Geç. Sizce çıkar mı ya? Nereden baksanız 11.000 UC yakın UC vardı. Yine paraşüt. Abi. Çok şey gidiyor. Şurası %100 tabii şans oranı da var da. Aha bir tane daha geldi. Süper. Çok iyi. Bir tane daha getirirsek AWM'yi alıyoruz. Şunları da alalım. Aha şey geldi. Oo güzel. Materyal gelmesi de iyi oldu. Boş geçmemiş oldu. Aa, süreli geliyor. Kaskı bari süresiz ver ya. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı ya. Bu ne ya? Abi bu kadar şey vermene gerek yok ama yani. Onları ne yapalım yani biz? Güzel be. AWM'yi garantiledik. Tamamdır. Şimdi ödüller kısmına bakarsak. Bunu alabiliyoruz. Ama şuna da 3 var. Direkt AWM çıkma şansı yok değil mi burada? Var mı? Ne var değil mi? Niye olmasın yani? Deneyelim. Hadi bakalım. Kafayı çıkardık. Kafa çıktı. Çok iyi. Paylaş. Yani bu demek oluyor ki 3 tane şeyden yırttık. Bir 3 tane daha çıkarsa, çıkar mı bilmiyorum ama bakacağız. Aa bir tane daha çıktı. 4 oldu. Paraşüt bir daha geldi. Oo süper oldu. Bir tane daha çıkardık mı arkadaşlar alıyoruz. Seti fulllemiş oluyoruz.
Yani paraşüt falan veriyorsan böyle ver. Ah be. Hadi yaparsın. Abi yapma bak. 5'te bırakma bizi. Gözünü seveyim, 5'te bırakma. Bir materyal daha geldi. Bir de şuradan bize bir yani AWM'yi bir verse var ya. Tadından yenmez. Uf. Abi mükemmel. <laughs> Şu an sadece bir tane şey kaldı. Şu kaldı. Fulluyoruz. Geldi mi? Gelmedi. Tamam. Hadi abi. Uy. İki materyal. Hadi ver artık şunu. Yine mi bir günlük? Abi fullledik. Mükemmel ötesi oldu. Fullledik. Vallahi fullledik. Şimdi paraşütü aldık. Bak şimdi. AWM var. Şimdi bunu da alalım. Al abi bunu. Bir dakika. Nereden alıyoruz? Kapat. Ha, ödülleri göster. Yo. 6. Tamam bunu. Ha dur, altına basacağım. Satın al abi. Tamamdır. Paylaş. <laughs> Tüh, AWM'yi paylaşmayı unuttuk. <laughs> Çok iyi oldu. Yani bence iyi çıkardık gibi geliyor bana. Nereden baksanız yani işte 10.800 UC'yi falan arkadaşlar fullledik. Abi elimize de AWM'yi alalım. Mükemmel ötesi oldu. AWM neredesin AWM? Tamam, bunu da şöyle. Bir dans alamadık ama olsun abi ya. Bence çok iyi çıkardık. Siz ne diyorsunuz? Silahı göster. Nasıl oldu? Mükemmel olmadı mı? <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.